Herkese merhabalar arkadaşlar, Mevzu Oyundan ben Enes. Bugün Clash of Clans oynuyoruz'un yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yine çok e, değişik bir saldırı yapacağız. Bugün yirmi beş tane elimizde Valkür'ümüz var. E, bakalım nasıl bir saldırı olacak. Büyü fabrikamızda da iki sağlık, bir öfke, bir de zehir büyüsü var. Şimdi hiç e, vakit kaybetmeden eşleşme bulalım. Oo bak tam da köy geldi ha. Buna saldırabiliriz. Ya çok aradığımızda zaten çok böyle saçma sapan şeyler geliyor. Hiç e, çok aramaya da gerek yok. Buradan saldırımızı yapalım isterseniz. İstemezseniz de saldıracağım zaten. Şimdi şu tek yönden saldırayım ya. İçeri öfkeyi falan atarım. Öyle yapalım. üç, iki, bir. Şimdi şuraya barbar kralı koyduk. Tamam. Şöyle bir şekilde koyacağım valkürleri. Aha, dev bomba attı. Olsun. Şuraya öfkeyi attım. Öfkelensin. Şuraya da sağlığı attım. Arkasından geri kalanları da yolladım. Onlar saçma bir yere gitmediler. Tamam bak. Belediye binasını alacağız. Aldık belediye binasını. Bayağı da güzel gidiyoruz gerçi. Şuraya sağlığı atabiliriz. Çok çok güzel oldu. yüzde elliyi aldık. yüzde yüz çok zor gibi ama belli de olmaz. Ya, tahminimce böyle yüzde seksen falan o civarlarda alacağız. Başka bir yerde kaldı mı diye bakıyorum. Kalmamış. Şimdi buraları da sardık. Aslında arkadaşlar çok etkili askerler. Son son değil. Bu hani on birinci seviye belediye binasının geldiği güncellemeyi hatırlarsınız. O güncellemeden sonra e, bu Valkürlerin gücü de e, yükseltilmişti. E, verdiği hasar falan yükseltilmişti. Zaten yüzde yüzünü e, köyün aldık. E, çok iyi saldıran askerler değiller aslında ama hani cidden etkili askerler böyle. Bir de alan hasarı veriyorlar. Sadece bir şeye saldırmıyorlar. Hani duvarlara bakın mesela üç üç, beş beş falan yıkılmış. Hızlı da askerler aslında. Kullanılabilir yani. Şimdi orayı aldık mı? Evet. Şimdi bak şurayı çok seviyorum ya. Gidiyorlar ya böyle. Ve yüzde yüzünü aldık arkadaşlar. Ee, köy yedinci seviyeydi sanırsam. yedi miydi altı mıydı şu an tam hatırlamıyorum. Bir dakika bakayım.
Köy yedinci seviyede arkadaşlar. Ee, çok da kötü de bir köy değildi. Yani e, full val Valkürler arkadaşlar. Altın üçe de geçtik. Ee, böyle tamamen Valkürle dolu bir e, ordu kampı. Ortalama bir yedinci seviye köy binasını alabiliyormuş, alabiliyormuş arkadaşlar. Hem de e, fullledi yani. Evet arkadaşlar, e, bu bölümün burada sonuna geldik. Daha çok video istiyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.